Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün acayip heyecanlıyım çünkü beklenen gün geldi. Galatasaray Liverpool maçı var akşam ve sabah da bana bir telefon geldi. Kuzey'in A T V'si yapılmış mı yapılmamış mı bilmiyoruz ama hazırmış. Bana da sürpriz olacak. Detay sormadım. Ama abi bir şey dedi. A T V'nin beyni yanmış dedi. Bütün masrafları ben ödeyeceğim için bittim. İflas ettim. Param bitti. O yüzden Kuzey'in odasından bir şey almam gerek. Karşılığında direkt şu formayı odama götüreceğim arkadaşlar. Evet, Kuzey okulda. Kuzey sürpriz mi olacak yoksa Kuzey hayal kırıklığına mı uğrayacak? Ben de hayal kırıklığına uğrayabilirim. beş altı gündür A T V orada arkadaşlar. Beyni yanmış. Akü de alacağım. Akü parasını da ben vereceğim orada. Yapılmışsa da inşallah yapılmıştır. Fiyatı da az çıkar. Kuzey okuldan gelince ona sürpriz yapacağız. Kuzey'in daha orada A T V'sinin olduğundan haberi bile yok. A T V'yi sattık zannediyor. Ne oluyor lan? Son videoda biliyorsunuz sattık demiştik, hurdaya verdik demiştik. Ve kaç gündür evde de A T V A T V diye söyleniyor. Annemgil beni bırakacak, annemgil de hazırlanıyor. Annemgil beni oraya tek bırakacak. Sonra akü alacağız eğer yapılmışsa, çalışıyorsa. Orada çalıştıracağız, deneyeceğiz. Çekiciyle A T V'yi eve getireceğiz. Kuzey'in tepkisini düşünemiyorum, şoka girecek. Ve sizden Galatasaray Liverpool maçı için tahmin de istiyorum. Bak, sabah şu anda maç oynanmadı. üç bir Galatasaray diyorum. Zor ama kesin altı yiyeceğiz. sekiz de olabilir, dokuz da olabilir. Ne kadar fiyat çıkacak yorumlarda da yazın arkadaşlar. Ben de oraya gittiğimde öğreneceğim. Neyse, kardeşim için her şey yapılır. Kuzey izle bak bu videoyu bak. Abin ödüyor. Abim bütün masraflarını karşılıyor. Gidiyor kimse yaptırmazken A T V'ni yaptırıyor. Şimdi annemgil hazırlansın. Ben böyle gideceğim arkadaşlar direkt. O zaman yavaştan yola koyulalım. Hazır mısınız?
Ne?
Hadi gidelim.
Sen kendin git ya.
Baba neyle gideyim?
Bağırma, Elif yatıyor.
Bağırma ya.
Ulus'a gideceğim ta şeylerin oraya.
Tamam, motorun var ya, motor
Motoru niye
O
aldırdın ya.
aldın?
motor oraya gider mi?
Gide, niye gitmesin, motor değil mi?
Yani çekiciyi ne yapacağım ben?
Çekicinin arkasından geleceğim motorla.
Çekici kendi gelecek. Ben de çok çekiciyimdir.
Bir de benzin parası mı ödeyeceğim oraya?
Ne veririz?
Bir yardım edin Allah aşkına, yardım edin.
Veririz benzin parası.
Beyni yanmış beyni.
Beyni, senin beynin yanmadı değil mi?
Siz yaptınız, siz ödeyeceksiniz.
Ben,
Evet evet.
Sen kendin demedin ben ödeyeceğim diye.
benim suçum ne? Tamam ödeyeceğim de bırakın ya, araba var abi.
İşte bak şeye gelince, paraya gelince cıvımaya başladı.
Bir de yorumlarda herkes yapmış, helal olsun sahibine.
Kral sahibine bak.
Tamam motorla gidiyorum.
Bak gaza geldi.
Hadi bak.
Motorla gidiyorum. Motorla gidiyorum. Size bir şey diyeyim mi? altmış yetmiş kilometre gideceğim en az. Ve oraya gitmeden önce bir yer daha var. Lan bir şeyi bırakacağım. Yani bittik. Bittik. Şimdi motora yavaştan ineyim. Motorum burada. A T V yok arkadaşlar. Motorla şimdi yetmiş kilometreden fazla yol yapacağız. İlk defa, evet. Yolumuz uzun. Yavaştan gidelim.
Lan! Lan bura çıkmış. Anam vidas sökülmüş. Bende şans yok vallahi billahi ya. Şuna bakın ya. Üstten tornavida istedim. Yapmaya çalışacağım. O nasıl çıkıyor oğlum, ben anlamıyorum ya. Ben anlamadım abi. Bu bir işaret olabilir mi? Belki gitmemi istemiyor kimse. Gidiyor bak bu.
Yukarıya çık, arabalara gelin.
At at çantanın içine at. Küçüğünü at ya, çıkamam hadi. Eve çıkıyorum. Yeter ya yeter. Ama gidemedik be. Haydi bismillah. Yaptım. Bakın çıkma yok. Evet. Başlangıçta dört yüz on üç kilometre. Bakalım buraya döndüğümüzde kaç kilometre olacak? Bunu da yorumlara yazın. Bence dört yüz elli falan olacak. Siz de tahminde bulunun arkadaşlar. Daha ilk durağa gidemeden gördüğüm yokuşa bakın. Sizce bu motor bu yokuşu çıkar mı? Bence takla atacağız gibi de. Başardık, çıktık. Bir insan motor sürerken terler mi? Ben terledim. Şimdi ilk yere geldik arkadaşlar. Bir şeyleri bırakıp tekrar A T V'mi yerine. Şimdi geldim. Otobanda motorla sekseni gördüm. Motoru da buraya park ettim. Öbür motorlar da burada. Şimdi içeri girip abiyle konuşacağım. Ama bir iki üç dakika soluklanmam lazım. Sabahtan beri yoldayım. Hiç durmadım. Kapıda bir abiyle konuştuk. Şimdi içeri girdik. Abiye soracağım. A T V aşağıdaymış. Kaskı içeri bıraktım. Daha akü alacağım ben buna.
Elektrik tesisat sorunu vardı. Makinenin galiba siz akülerini ters bağlamışsınız. Şey olduğu için, bu dışarıdan bir müdahale olduğu için fabrika bunu karşılamadı. Haberin olsun. Biz fabrikadan elektrik tesisatı istedik, akü istedik, bir de ayrıca beyin istedik. E, fabrika dedi ki bunlar garantiye girmez çünkü video dahi var. Sizin videonuzu izlem izlemişler kanka.
Tamam abi.
YouTube'daki <laughs> videoyu izlemişler.
Ödemesi ne kadar?
<laughs> Ödemesi üç bin lira tutuyor. Biz indirim de yaptık ayrıca. Ali Bey'le de görüştük konuyu. Şuradan sen de gör hatta.
Tamam. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. A T V burada hazır.
Gel.
Abi yapıldı mı şimdi?
Yapıldı. Beyin değişildi.
Tamam.
Sigortalar kontrol edildi. Aküyü ters bağlandığı için elektrik tesisatında kaçak tespit edildi. Onun için beyin yanmış.
Tamam abi.
Beyin değişildi. Sigortalar kontrol edildi. Şu an akü de sağlam, tesisat da sağlam. Motorun iki yıl garanti içinde rahatlıkça kullanabilirsin.
Abi akü alın dediler de akü var mı içinde şu an?
Şu an akü yok. Akü alınacak. Bu bizim kendi akümüz.
Şu. He tamam.
Aha.
Abi nasıl bir akü alayım buna şimdi gidip?
Dostum ona
Yapılmış.
on ikiye dur bakayım ona. on ikiye altı ve on ikiye sekiz akü alman lazım buna.
on ikiye altı, on ikiye sekiz.
Aynen. Şimdi sana yukarıda listeyi oluştururuz. Onu alırsın sen.
Tamam abi. Ben gidip alırım, takarız.
Aynen.
Bunu çekiciyle yollayacağız.
Evet, çekiciyle yollayacağız tekrar. Ekranı göster istersen bak.
A T V hazır. Çalışıyor. yüz elli iki kilometre mi yapmış?
Yani yüz elli kilometre yapmıştık.
Vallahi çalışıyor. Tamam ben üste gideyim.
O camlar sıkılacak.
Bilgileri alayım. Onu hallederiz ya, o vardı zaten. Aküyü alıp geleyim ben. Arkadaşlar şimdi tek yapılmış ama üç bin dört bin sorun yok, öderiz. Aküye de para vereceğim. Yani beş binlik yapacağız. Çekiciye de para vereceğim. Her şeye para veriyorum maşallah. Şimdi abi yönlendirdi beni. Aküyü buradan al dedi. on ikiye yedilik mi dedi lan? Unuttum ben. on ikiye yedilik dedi, evet. Doğru, on ikiye yedi. Şimdi aküyü alacağız. A T V'ye takacağız. Sonra fışt eve kayacağız. Çekiciyi de arayacağız. A T V'de şu an geçici akü var ama çalışıyor. Yani yapmışlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Çekeyim abi. <laughs> Diyeceğim indirim yap. sekiz yüz elli liraymış. Aküyü aldık. elli lira bir indirim. Akü burada. Akü ile A T V'ye karıştırıyorum. Aynı Akü A T V diyorum, A T V akü diyorum. Neyse şimdi götüreceğiz. Buysa takacağız, gideceğiz. Arkadaşlar doğru aküyü almışım da bu olmadı. Şimdi çekici abiyi de çağırdım. O da yirmi dakikaya gelir. Şimdi aküyü değiştirip A T V'ye takacağız. Arkadaşlar deneme sürüşü yapıyoruz da sürmeyi unutmuşum ben ya. Tamamdır abi. Arkadaşlar sonunda geldik işte. Saçlı lan. Ben abiden önce geldim. Abi nerede bilmiyorum. En son dört yüz on üç kilometreydi. dört yüz kırk iki kilometre olmuş. Kim doğru tahmin etti demiştim. Ben unutmam.
Abi görüşürüz. Abi gidiyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi A T V süreceğim. Bir de çalışmıyormuş var ya. Arkaya çekeceğim. Otoparka çekmeyeceğim, arkaya çekeceğim. Hadi bismillah. Babam da meze falan yapıyormuş. Maça hazırlık. Arkadaşlar işte kardeşim için neler yapıyorum görüyorsunuz değil mi? Beş kere yer değiştirdim. Gidiyoruz. Aha. Aha. Arkadaşlar babamı arayacağım, üstten baksın mı? El sallıyor. Baba izle. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. Kaydır kaydır bebeğim. Kaydır. Yes. Ne oluyor oğlum? Bizim arabanın yanına park ediyorum. Bu alçak olduğu için görünmez. Kuzey zaten şuradan girmiyor. Direkt sağdan giriyor. Ve A T V yuvasına kavuştu ve çalışır vaziyette. Şimdi arkadaşlar saat iki kırk. Kuzey'in çıkmasına daha iki saat var. Ben de eve gideceğim. Aşırı terledim. Duşa falan gireceğim. Kuzey geldiğinde devam edeceğiz. O zaman Kuzey okuldan geldiğinde görüşürüz. Arkadaşlar Kuzey geldi. iki saattir bekledik Kuzey'i.
Şimdi ne diyeceğiz? Niye video çekiyoruz biz?
Ee, ne diyeyim?
Arabayla ilgili arabaya inip gel yollayacağım sizi.
Arabanın yanında.
Dur dur ben söyleyeceğim sana. Kuzey videodayız.
Selamünaleyküm.
Ne diyeceğiz?
Şimdi görev uyumama challenge yapıyoruz, tamam mı? Sen olmadan başladık.
Galatasaray maçı da var.
Galatasaray maçına kadar uyumama challenge. Salim'le inip arabadan bir şey alıp geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Ne alacağız?
Salim biliyor, sürpriz.
Açın bir şeyler bir şeyler atayım lazım.
Tamam mı? Var var, hazır sofra.
Hazır, sofra hazır. Galatasaray maçı için neler hazır?
Gel, nereye gidiyorsun?
Bekle, çantamı koyun çantamı.
Gidiyoruz.
Ka- çantayı şuraya koy. Hadi bakalım.
Terlik var mı? Var.
Var var, gel.
Salim'le gidin.
Tamam. Ne alacağız?
Salim biliyor.
Bilmiyorum. Alacağız bir şey.
Çok şüpheli davranıyor.
Arkadaşlar telefon kapandı.
Ben çok şüpheli davranıyor.
Ne şüpheli davranacağım, hayırdır, ne olabilir?
Bugün okulda dans ettik.
Dans mı ettin?
Hı, öyle değil. Bir tane kızla.
Vay, nasıl dans?
Hoca. Ya şey on sekiz on sekiz Mayıs içinde.
Böyle indirim. Ha, on sekiz Mayıs, on dokuz Mayıs.
on sekiz pardon. on dokuz Mayıs değil.
E, on dokuz Mayıs.
Evet on dokuz Mayıs pardon. Benim beyin yandı.
Kaç demiştin?
Sabahtan beri ders
Kaç kaç? üç bir.
bir sıfır Galatasaray.
Ben üç bir dedim arkadaşlar, Galatasaray. Ve altı sıfır Frankfurt gibi olmasın mı? Biz sıfıra çıkak. Sıfırda direkt araba oldu zaten.
Okey. Tüm sarışınları kapar.
Sen niye forma giymedin okula? Ben olsam formayla giderdim.
Yani okula giderken forma mı giyiliyor? Okula giderken forma giyersen hocalar kızıyor.
Babam neler neler yaptı. Çiğ köfteler, mezeler.
Ne?
Çiğ köfte.
Gel.
Acil eve gidelim.
Yavaş yürü.
Neden yavaş yavaş yürüyorsun?
Yavaş yürü.
Açıyor açıyor.
Kamerayla çekiyorum. Allah Allah.
O zaman şöyle ben arkaya geçeyim.
Bas. Hayır. Allah Allah ya.
Çarpacağım.
İyilik yapıyoruz sana pişman oluyoruz yemin ederim.
Ne yapıyorsun ya?
İyilik yapıyoruz sana pişman ediyor böyle. Gözünü kapa.
Niye?
Kapa. Kapa gel buraya.
Açmayacağım valla.
Ayağıma basma, açma gözünü.
Ne arabada sürpriz mi var ne?
Ha. Sana ayıcık aldık ha. Aç.
Burada? Hani adama vermiştiniz? Benim değil mi? Benim.
Senin A T V.
Benim.
Önüne bak gel.
Ama hala yanık.
Evet. Tut.
Yaptırmadım.
Arkadaşlar yanık olduğunu size şöyle göstereyim. Bu telefon düşüyor.
Çalıştırma daha çok gider direkt.
Çalışmıyor ki.
Motor yanar.
Bak.
Nasıl? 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 Oğlum hani bu A T V yanıktı?
Yaptırdım, ben yaptırdım.
Sen.
Evet, bütün masraflarını karşıladım, yaptırdım.
Oha! Su gidiliyor mu?
Bir bak, dene istersen.
Yoksa normal mi?
Arabaya vurma da heyecanlandım.
Oha çok iyi. Oğlum çok değişik.
Arabaya vurma, arabaya.
Bu arabaya vurmam.
Vites attırsana, ne yapıyor? <laughs> Unuttu A T V sürmeyi.
Sen mi yaptırdın?
Evet, bütün parayı ben verdim.
Oğlum çok değişik valla.
Sabahtan beri uğraşıyorum. Hurdaya da vermemiştik. YouTube'u aç bak, biz ne videosu çekmişiz.
Ya YouTube'da kışkırtma yazıyordu kapağında da. Kuzey'e büyük kışkırtma diye.
İzleseydim videoyu.
Hayal değil miyim ben şu anda, rüyada mıyım?
Ya da değilsin. Baba yapar. Abin yapar oğlum.
Oğlum çok iyi. Gel sana bir sarılayım ya. Valla sen mi yaptırdın? Doğruyu söyle.
Yemin ederim ben yaptım.
Sen yap. Tüm masraflarını falan.
Yaptırmasan bana sarılmayacağım mı Allah Allah.
Gel sarılayım. İlk defa bir iyiliğini gördüm bana karşı.
O ne? Sökün arkadaşlar, yıkın arkadaşlar.
Sen adamsın.
Zaten adam bunu da.
Ama ben de sana çok iyilik yaptım. Gel atla arkaya biraz gezdireyim seni.
Motorla ta Ulus'a gittim. Yavaş yavaş yavaş, dur dur telefon.
Sakin, korkma.
Sen benden tutunma zaten arkada tutacak var.
Kaydırma, senden tutunuyorum. Kaydırma. Vallahi düşün.
Oğlum ne, ne korkuyorsun?
Yapma, korkuyorum. Lan, lan bırak. Fren tutmuyor adam, beni fren tutmaz.
Nasıl biraz tutmaz? Biraz tutuyor.
Bırak tamam beni bırak. İndir. İndir hediye ya. Sana şey sürpriz yaptım, indir beni. İndir beni. İndir beni. İndir beni. İndir tamam, indir indir. İndir. Kuzey kuzey indir. Lan bırak beni, bırak. Telefonunu atarım vallahi bak. Sen
Skuterdan sana çok iyi geldi. Hadi biraz garajımıza girelim.
fren tutmuyor bak. Lan annemle ne alaka?
Anne!
Ne oluyor lan?
Yok ben hayaldeyim gerçekten.
Sen nereden çıktın?
Ben de indim oğlum
Cin misin
Her bir
in.
sen?
yerden böyle bir şey çıkıyor.
Sen otoparktan ne nasıl çıktın?
Bayağı.
Yo ben de rüyadayım hisset.
Arkadaşlar
Ben rüyadayım değil mi? Bir vursana bana.
Ya. Niye bakayım oğlum?
Rüyadayım şöyle.
Sür bakayım.
Kaydırayım mı?
Nasıl seviniyor?
sen cin misin? Nasıl buradan çıktın, bizim buraya gireceğimizi tahmin ettin?
Ne alaka? Niye ben...
Hadi oğlum. Millet şey var. Siz sakin olun lan.
Tamam öyle yapma, dur yavaş. Yavaş yavaş bir in bakalım.
Ama anne çok güzel.
Tamam kapat şimdi.
Tamam bir in bakalım. Dur dur.
Şey yapamam. Yok ya. Siz ne ara yaptınız?
Ya.
Benim hala aklım ona
Battattattim.
Bak hatırla, bir video çekti abi.
geldi.
Kapağını görmüş sadece, kışkırtma yazıyor diye izlememiş.
Evet.
Kışkırtma videosu vardı ya, o sıra A T V'n gittiydi. Hiç insan otoparka bir inip bir bakmaz mı? A T V'm nerede, ne yapıyor?
Hayır ben neden otoparka?
Veya ne halde?
Hayır ben neden otoparkayım? Ben söyledim mi? Dediniz ki
Çünkü bozuk dedi.
He.
hurdacı Ali'ye verdik dediniz. Hurdacı Ahmet mi?
Biz o gün sana kışkırtma yaptığımız gün ben bunu şeye götürdüm çekiciyle.
Yok.
Ee, A T V'ni aldığın yere götürdüm.
Aldığımız yere.
Adamlar orada yaptı. Bütün masrafları da ben karşıladım.
Çok iyi ya.
Nasıl?
Çok güzel. Vallahi scooter'dan sonra öyle güzel geldi ki.
Ümidini tamamen kaybettiydin değil mi?
Vallahi kaybettim.
Ama olay neymiş biliyor musun? Bütün kablolar yanmış, beyni gitmiş.
Bütün kablolar değil, beyni.
Beyni gitmiş tamamen. Ve adamlar tekrardan yaptılar.
Akü de gitmiş. Bir iki kablo daha yanmış.
Şu motorun kokusunu biraz ya.
A T V beyinsizdi, beyinli oldu.
Şu motorun kokusunu biraz dedim, çok güzel.
<laughs> Bir kere süreyim mi?
Gelsin.
Gel, hadi bin.
Ben seni süreyim lan.
Gel gel gel.
Frenler tutmuyor, dikkat edin ama fazla.
Ben nasıl tutmuyor?
Bilmiyorum, ben tutturamadım.
Bin bakalım. Elif'i de uyuttum.
Artık bozulmuyor A T V.
Dur dur ben basacağım.
Ben bunu yanlışla akü diyorum hep.
Lan anne şunda.
Ha tamam.
Lan frenler yapabilir miyim ben?
Bozdular mı lan yine? Oğlum.
İşte benim de yadigar motorum burada.
Çekil Salim.
Çok hızlıyım.
A T V'nin sahibine artık A T V'yi verelim.
Bir şey diyeceğim, san, sana mı aldık?
<laughs> Çok sevdim.
Sana mı?
Vallahi en mutlu günlerimden birisi olabilir ya.
Kuzey o kadar çok üzülüyordu ki A T V'sine ya, ben de üzülüyordum.
Gerçekten.
Hatta şöyle bir şey var Kuzeyciğim. Aslında ben yapılmayacak diye çok korktum. Baban telefon trafiği yapıyordu.
Kuzey sadece emeğimi anlamak için videoyu aç izle.
Videoyu sadece izle. Burada var ya, sadece ver bana. Bana ver. Burada abine sarılmanı istiyorum. Çünkü abin o kadar çok emek harcadı ki anneciğim.
Ağlayacağım bunu.
Ya bir kere de ciddi ol ya.
Vallahi benim için en güzel günlerden birisi. Bir de abime artık
Bir de ben süreyim mi ya?
Hadi sür bakayım.
Hepiniz sürdünüz. Al. Biliyorum oğlum açmayı, ben orada sürdüm zaten.
Şu A T V'sinin güzelliğine bakar mısınız ya?
bu asaletli ya. Okula giderken A T V'ye gidebilir miyim?
Tabii canım, ben de öyle diyorum.
Ha.
Salim'e bakar mısın?
Ben artık kaydırabiliyorum A T V'yi. Genelde sağ.
Niye kaymıyor lan bu?
Genelde kaydır. Salim ya. Acele.
Aa!
Gel gidelim.
A T V daha yeni yaptı.
Bu bozuyor işte bu.
Kaza yaptı.
Kaza yaptı.
Tamam dur, beni, beni de ezeceğim.
Duvara girdim yanlışlıkla arkadaş.
Salim sen A T V sürme ya.
Yapma.
Tamam dur.
Yapma yapma öyle.
Gerçekten sen A T V sürme.
Bu hiçbir şey sürmesin.
Oğlum tamam dursana. Sana alınmadı A T V. Kardeşinin A T V'si o. Sen yaptırdın diye sen mi
Aynen.
Oğlum o A T V'den düştü zannettim şunları var ya.
kullanacaksın?
Bir şey yok değil mi önümde?
Yok.
Bakayım.
Tellere girdim de yanlış.
Bakayım bir.
Yok.
Yok.
Dayanıklı A T V'm daha. Her şey çok güzel.
Arkadaşlar yanlışlıkla sağa bas.
Bilerek yaptım var ya, hıncını,
Tellere girmek. Ha, abartma yem.
Senin motoru da bir gün
hıncını
Ye,
alıp var ya.
almak için.
yemin ederim bilerek yaptın.
Hıncını almak.
<laughs> Ya niye duvara gireyim ben, deli miyim ya?
Ben seni tanıyorsam sen bilerek yaptın.
Ben deli miyim, niye duvara
Bak
Ben bilerek yaptım,
gireyim?
bak bir bana bak,
bilerek.
Yemin ederim.
gözlerime bak, bir bana bak. Anneler anlar, bana bak.
Bak ya, yakarım artık beni.
Şu gözlere bak ya, fincan gözlü çocuğum.
Sen bu iyilik mi yapmış bana ya?
Adam dedi ki, adam dedi ki bunu yapan kimdi, kör müydü?
Ne yapmış?
Akünün kutup başlarını çıkarırken, takarken çok dikkatli olacaksın.
Gel sana da bir sarılayım.
Çünkü annem, annem,
Ben sana hiç sarılmadım.
Bu ne oğlum? Süreyim mi üstünüze ha?
yavrum, yavrum. Hayır Salim.
Duvarlara gidelim bak.
Hadi güle güle kullan anneciğim ama
Çok teşekkür
Arkadaşlar,
dikkatli kullan.
ederim. Çok güzel.
videonun açılışını ben yaptım. Kapanışı da ben yapıyorum. Beni dinleyin lütfen.
Hayır, kapanışı
Kuzey Yanık yapıyor.
Hayır, ben yapıyorum.
ikiniz yapın.
Benim kanalım.
Öbür videoyu da açtım ben. Kapanışı niye ben yaptım?
Tamam hadi bakayım.
Hadi bekliyorum.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok emekli bir videoydu. iki üç saat aralıksız ter dök.
Buradan herkes Salim'e Kral Salim yazabilir mi?
Kral Salim ya.
Kuzey'e de Kral Kuzey yazabilir mi?
A T V Salim.
Abilerin abisi Adam Salim. Kral Salim. Adam Salim. Şunun burnuna bak.
Anne dur anne.
Tamam yapma. Yapma.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Mutlu kalın canlarım benim.
A T V'm de.
Yine konuştu ya o.